Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıf ingilizce 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. Complete the tag question with the correct verbs. Arkadaşlar, ilk sorumuz tag question, yani eklenti soruları ile alakalı. Nedir bu eklenti soruları? Şimdi şöyle anlatalım. Biz Türkçe'de arkadaşlar ne diyoruz? Mesela o şu an yemek yiyor değil mi? Doğrulama soruları. Şimdi o şu anda yemek yiyor. Doğrulamak için ne diyoruz? Değil mi? O şu anda araba kullanıyor. Değil mi? O geçen sene Amerika'ya gitmişti. Değil mi? Şeklinde onay almak istediğimiz sorularda tag question'ı, eklenti sorularını kullanıyoruz. Peki bunda neye dikkat ediyoruz? Arkadaşlar, bunda öncelikle verilen cümlenin zamanına dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin burada ne demişiz? Andrew is studying English. Burada şimdiki zaman, yani present continuous tense'i görüyoruz. Öncelikle zamanı keşfediyorum. Zaman. Hangi zaman? Zamanı keşfettikten sonra zamana ait olan yardımcı fiili buluyorum. Zamana ait olan yardımcı fiili buluyorum. Yardımcı fiili bulduktan sonra arkadaşlar zamana ait cümle eğer olumluysa yardımcı fiilin olumsuzunu alıyorum. Eğer cümle olumsuzsa yardımcı fiilin olumlusunu alıyorum. Şimdi hemen bakalım. Bakın, Andrew is studying English. Zamanı buluyorum. Ne dedim? Şimdiki zaman. Yardımcı fiil ne? Is. Cümle ne? Olumlu yapı olarak Andrew is studying English. Andrew şu anda İngilizce çalışıyor. Değil mi? Ne yapıyorum? Isn't he? Arkasından da özneyi yazdım. Ben burada Andrew is studying English. Andrew İngilizce çalışıyor. Isn't he diyerek değil mi şeklinde sorumu sormuş oldum. Ne yaptım? Zamanı buldum. Zamanı bulduktan sonra yardımcı fiili buluyorum. Arkasından tam tersini alıyorum. Ondan sonra da öznemi yazıyorum. Bakın, you don't have a car. Sen bir arabaya sahip değilsin. Değil mi? Geniş zaman değil mi? Geniş zaman. Burada zaten don't'u ne yapmışım arkadaşlar? Ben vermişim. Tam tersini yapacağım. Don't olumlusu do. You don't have a car. Sen bir arabaya sahip değilsin. Değil mi? Do you? They know English very well. Onlar çok iyi İngilizce bilirler. Değil mi? Bakın burada they know English very well. Hangi zaman? Geniş zaman. Geniş zamanda yardımcı fiil ne? Do. Burada cümle olumlu. Onun için tam tersi olan don't alacağım. Don't they? Değil mi? They know English very well. Don't they? Onlar çok iyi İngilizce konuşurlar. Değil mi? She didn't go to America. O Amerika'ya gitmedi. Değil mi? Geçmiş zaman. Geçmiş zamanda yardımcı fiil nedir arkadaşlar? Did.
Evet. Peki burada neyi vermiş? She didn't demiş. Didn't olumsuzunu almış. Ben tam tersini alıyorum. Olumlusunu did she? Değil mi? He doesn't like coffee. O kahve sevmez. Değil mi? Does he? Ne yaptım? Doesn't'ın tam tersini aldım. Does he? She studies English 3 days a week. O haftada 3 gün İngilizce çalışır. Değil mi? Peki she studies English. Peki he, she, it öznelerinde yardımcı fiil nedir arkadaşlar? Geniş zamanda does. Cümle ne? Olumlu bir cümle olarak gözüküyor. Olumsuzluk göremiyorum. O yüzden ne yapacağım? Does'ın olumsuz hali doesn't'ı, arkasından öznemi doesn't she'yi alacağım. Sue visited her grandparent last week. Sue geçen hafta büyüklerini, grandparents last week, büyüklerini ziyaret etti. Değil mi diyeceğiz. Geçmiş zaman. Geçmiş zamanda yardımcı fiil ne? Did. Cümle olumlu. Tam tersini alıyorum. Yani didn't she. She neden yaptık? Sue çünkü bir kız ismi. Your mother cleans the house every weekend. Annen her hafta evi temizler değil mi? Bakın burada ben neyi görüyorum? Geniş zamanı görüyorum. Geniş zamanda neydi yardımcı fiil? Does. Ama cümle olumlu. Ben ne yapıyorum? Tam tersi olumsuzunu alıyorum. Doesn't she diyerek değil mi anlamını cümleye katıyorum burada. Robert works at the bank. Robert bankada çalışıyor değil mi? Geniş zaman. Geniş zamanda ne demiştik yardımcı fiil için? Does. Cümle olumlu. Tam tersini aldım. Doesn't, arkasından öznemi getirdim. Robert ne? Erkek. Doesn't he? Değil mi? They stayed at the hotel yesterday. Onlar dün otelde kaldılar. Değil mi? Ed takısı almış. Geçmiş zaman. Geçmiş zamanda yardımcı fiil ne? Did. Cümle yapı olarak ne arkadaşlar? Olumlu. Onun için ne yapıyorum? Olumsuz halini alıyorum. Ve didn't they diyerek değil mi? Onlar dün otelde kaldılar. They stayed at the hotel yesterday. Onlar dün otelde kaldılar. Değil mi? Didn't they dedim ve tag question'ımı mükemmel bir şekilde anlayarak diğer sorularıma geçtim. Should ve shouldn't arkadaşlar. Biz Türkçe'de nasıl yapmalısın, etmelisin ya da yapmamalısın şeklinde cümleler kuruyorsak meli malı anlamını ben İngilizce'de Türkçe, İngilizce'de cümleye should ve shouldn't ile katıyorum. Should örnek verin, yapmalı, örnek veriyorum, yapmalısın. Shouldn't yapmamalısın. Bakın, people drive fast in the town center. İnsanlar şehir merkezlerinde hızlı araba ne yapmamalı? Sürmemeli. Onun için ne yapıyorum? Shouldn't yazıyorum. People shouldn't drive fast in the town center. İnsanlar şehir merkezinde hızlı araba sürmemeli. You look very tired. Çok yorgun gözüküyorsun. You should rest. Bu yüzden ne yapmalısın? Dinlenmelisin. Should. My sister wants to learn English. Kız kardeşim İngilizce öğrenmek istiyor. That is why. Bu yüzden Daha çok çalışmalı. She should work more. You seem sick. Hasta gözüküyorsun. You ne yapmalısın? Doktora görünmelisin. Mümkün olan en kısa süre içerisinde. You should see a doctor as soon as possible. Mümkün olan en kısa süre içerisinde doktora görünmelisin. She has headache. Onun başı ağrıyor. Onun baş ağrısı var. Ne yapmalı? Ağrı kesici almalı. She should take a painkiller. It's cold. Hava soğuk. Sen pencereyi ne yapmalısın? Açmamalısın. Yani you shouldn't open the window diyerek should ve shouldn't'ı da anlayıp arka sayfamızdan mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Must ve mustn't da arkadaşlar aslında meli malı anlamını cümleye katıyor. Fakat burada kesin bir tavsiye, yani çok ciddiye alınacak bir tavsiye, yani kesinlikle yapmalısın anlamı katıyor cümleye ya da yapması yasaklı veya zorunlu olan şeyleri ifade etmek için biz must veya mustn't'ı kullanıyoruz. Must olumlu hali, mustn't ise olumsuz hali. Bakın burada you blah blah come early to the meeting. Toplantıya erken gelmelisin. Yani bu hayat memat meselesi. Yoksa örnek veriyorum işten atılabilirsin ya da bu ihaleyi kaçırabiliriz şeklinde. Yani you must come early to the meeting. Kesinlikle ve kesinlikle erken gelmelisin şeklinde ifade ediyorum. I blah blah catch that train. Treni kesinlikle yakalamalıyım, yani mutlaka yakalamalıyım. Yoksa geç kalacağım ve çok kötü sonuçlara sebep olabilir bu şeklinde cümleye anlam katıyor. I must catch that train. O büyüklerine karşı saygılı olmalı. Ne yapıyorum yine? Must'ı koyacağım. They blah blah take a photos in the museum. Müzede fotoğraf ne yapamazsın? Çekemezsin. Bakın burada bir yasak söz konusu ve yasak olduğu için mustn't kullanıyoruz bu durumlarda. They mustn't take a photo in museum. Onlar müzede fotoğraf çekemezler. Kural bu şeklinde. He mustn't break the rules. Kuralları çiğnememeli. Kesinlikle bu bir kural çünkü. You cheat during exams. Sınav süresince kopya çekmemelisin. You mustn't. The students study their lessons regularly. Öğrenciler derslerine düzenli olarak çalışmalı. Yani kesinlikle, örnek veriyorum. Burada nasıl bir cümle kurulmuş olabilir? Örnek veriyorum. Öğretmen veli toplantısında ve öğrenciler için diyor ki öğrenciler derslerine düzenli bir şekilde çalışmalı. Yoksa ben bu öğrencileri bırakacağım. Yani o kadar bir zorunluluk anlamını aslında ya da şiddetli tavsiye anlamını cümleye katıyor. Burada must'ımız diyoruz ve diğer sorumuz ile devam ediyoruz.
Make a sentences with used to or didn't used to. Used to ve didn't used to ile cümle kurunuz demişiz arkadaşlar. Used to eskiden yaptığımız şeyleri fakat artık yapmadığımız eylemleri ifade etmek için kullanılır arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Ben eskiden futbol oynardım ya da futbol oynamazdım. Ben eskiden karpuz yerdim ama örnek veriyorum şu an yemiyorum. Ben eskiden haftada 3 gün spor salonuna giderdim ama şu an gitmiyorum. İşte bu tarz cümleleri, yani geçmişte yaptığımız fakat şu anda yapmadığımız eylemleri ifade etmek için biz İngilizce'de used to'yu kullanıyoruz. Bakın İngilizce çalışırdım. Peki cümleyi kurarken neye dikkat ediyorum? Dikkat etmem gereken şey şu. Öncelikle öznemi getiriyorum. Özneden sonra used to'yu getiriyorum arkadaşlar. Used to'dan sonra ise fiilimin birinci halini yazarak, fiilimi olduğu gibi yazarak cümlemi güzel bir şekilde kuruyorum. Bakın İngilizce çalışırdım. Kim çalışırdı? Ben. I, I'dan sonra öznemi getirdim. Used to. Ne yapardım? Çalışırdım. Çalışmak study. Ne çalışırdım? English. İngilizce. I used to study English. Ben İngilizce çalışırdım ama buradan anlıyorum ki şu anda çalışmıyorum. Her hafta sonu onu ziyaret ederdim. Kim ziyaret ederdi? Ben. I used to, ardından fiilimi getiriyorum. Ziyaret etmek ne? Visit. I used to visit. Onudan kastımız kim olsun? Örnek veriyorum Aysu olsun. Aysu ne? Kadın. She. She'den nesne olarak nasıl bahsediyorum? Her olarak. I used to visit her every week. I used to visit her every week. Onu her hafta ziyaret ederdim. Haftada iki kez yürüyüşe giderlerdi. Kim giderdi? Onlar. They used to go for a walk. Go for a walk. Yürüyüşe gitmek anlamına gelmekte. Go for a walk. Twice a week. Haftada iki kere yürüyüşe giderlerdi. Yürüyüşe çıkarlardı ama artık çıkmıyorlar anlamını used to buraya katıyor. Eskiden basketbol oynamazdım. Şimdi olumsuz cümle kuracağım. Olumsuz cümle kurarken neye dikkat ediyorum? Öncelikle öznemi getiriyorum arkadaşlar. Öznemden sonra didn't'ı getiriyorum. Didn't'tan sonra ise bakın used to yazıyorum. Used to değil. D yok. Olumsuz yapıyorsam D'yi atıyorum. Didn't used to, arkasından fiilin birinci hali. I didn't used to play basketball. Eskiden basketbol oynamazdım. Şu an belki oynuyorum. Şu anda belki oynuyorum, belki de oynamıyorum şeklinde tam tersi durumları da bu şekilde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Eskiden de oynamazdım şeklinde cümlemi ifade ediyorum.
Peki, arka sayfamızdan devam ediyoruz. Arka sayfamızda ne varmış? Present Perfect Tense varmış. Arkadaşlar, Present Perfect Tense Türkçe'de aslında karşılığı olmayan bir zaman. Ama şöyle özetleyebiliriz. Yapılmış ve etkisi hala devam eden eylemleri ifade etmek için kullanılır. Örnek veriyorum. Yerleri sildim. Vileda attım. Vileda ile yerleri temizledim. Yerin hala temiz olduğunu veya yerin hala ıslak olduğunu ifade etmek için ben burada Present Perfect Tense kullanırım. Peki öncelikle şuna bakalım. Present Perfect Tense ile cümlemi kurarken ben neye dikkat ediyorum? Eğer arkadaşlar ben Present Perfect Tense ile cümle kurmak istiyorsam I, you, we, they öznelerinden sonra have yardımcı fiilini getiriyorum. Have yardımcı fiilinden sonra ise fiilin üçüncü haline getiriyorum. Eğer he, she, it öznelerinden herhangi biri ile Present Perfect Tense'te cümle kurmak istiyorsam he, she, it öznelerinden herhangi birini seçtikten sonra kullanmak üzere bunlardan sonra has yardımcı fiilini getiriyorum ve ardından fiilimin üçüncü halini getiriyorum. Peki olumsuz yapmak için ne yapıyorum? Arkadaşlar I, you, we, they'den sonra yine have geliyor. He, she, it'ten sonra yine has geliyor. Ama olumsuz cümle ifade edeceğim için bunlara not ekliyorum. Eğer olumsuz bir cümle ifade etmek istiyorsam. Have not'tan haven't şeklinde, has not'tan ise hasn't şeklinde bahsedebiliyorum. Şimdi bu doğrultuda cümlelerimizi ne yapalım arkadaşlar? Yapalım. Evet. Ne demişiz? I blah blah open the door. Kapıyı açtım. I have getirdim. Olumlu bir cümle kuracağım. Arkasından ne yapıyorum? Üçüncü haline getireceğim fiilimin open düzenli bir fiil olduğu için ed takısını getiriyorum. Opened. I have opened the door diyerek ben kapıyı açtım. Peki açtım. Bunu niye simple past, present perfect tense ile kurdum cümleyi? Bunu simple past tense ile kurabilirdim. Ben burada I have opened the door diyerek arkadaşlar kapıyı açtığımı ve kapının hala açık olduğunu ifade etmek için bu cümleyi bu şekilde kuruyorum. Present perfect ile. Devam edelim. We olumsuz cümle kuracağım. We ile başlamışım. Arkasından ne yapıyorum? Olumsuz cümle kuracağım için have not. Yani kısaltılmışı haven't'ı getiriyorum. Haven't'tan sonra ise yine fiilin üçüncü halini getireceğim. Clean düzenli bir fiil olduğu için ed takısı ekliyorum. We haven't cleaned the house. Biz evi temizlemedik. Evi temizlemediğimizi ve evin kirlilik durumunun hala devam ettiğini vurgulamak için present perfect tense ile cümlemi ifade etmiş oldum. She Has, olumlu cümle kuruyorum. She ile başladım. Arkasından has'i getirdim. Ondan sonra ne yapıyorum arkadaşlar ben burada? Eat'in üçüncü hali eaten'ı alıyorum. She has eaten her pizza. O pizzasını yedi. O pizzasını yedi ve şu an hala tok anlamını cümleye katmak için ben burada present perfect tense'te cümlemi ifade etmiş oluyorum. Onlar ödevini yapmadılar. They haven't done, üçüncü halini aldım. They haven't done their homework. Onlar ödevini yapmadılar ve hala da yapmadıklarını ifade ediyorum arkadaşlar. Yapmamışlık durumunun devam ettiğini ifade etmek için present perfect ile cümlemi kurdum. Cümle kurarken ise arkadaşlar burada have. Şimdi I, you, we, they'den sonra have geliyordu, değil mi? Bakın burada you'yu gördüm. Bu sefer have'i başa alıyorum soru yapmak için. Have you ever fiilin de üçüncü halini yazıyorum. Soru cümlelerinde present perfect tense'te. Have you ever seen an elephant? Daha önce hiçbir fil gördün mü şeklinde soru cümlemi ifade etmiş oluyorum. Complete the sentences with if clause type 1. Cümleleri if clause type 1 ile tamamlayınız demişiz. Arkadaşlar, if clause type 1 ile koşul cümleleri anlamına geliyor if'li cümleler. İşte if clause type 0, if clause type 1, if clause type 2 şeklinde devam ediyor. Burada bize sorulan if clause type 1. If clause type 1'da arkadaşlar if'li kısımda simple present tense kullanıyoruz. Yani geniş zaman. Simple present tense. İkinci kısımda ise arkadaşlar simple future. Basit gelecek zamanı kullanıyoruz. Yani will ve benzeri. Şimdi if you study. Şimdi burada simple present tense'i kullanacağım. Simple present tense'e ne yapıyorum? You öznesinden sonra gelen fiilin ben birinci haline olduğu gibi yazıyorum. Bu gramerle ilgili, yapıyla alakalı bir durum tabii ki. Geniş zamana da burada hakim olmamız gerekiyor. If you study hard, eğer sıkı çalışırsan. Simple future neydi? Will, gelecek zaman. You will pass the exam. Sınavı geçeceksin. If it rains. If it rains. Yağmur yağarsa, bakın geniş zamanla kuruyorum. Ben geniş zamanda olumlu bir cümle kuruyorsam ve özneme, cümleme he, she, it öznelerinden herhangi biriyle başlıyorsam ve cümlem olumluysa kendisinden sonra gelen fiiller, bu özneden sonra gelen fiiller ne yapıyordu? S takısı alıyordu arkadaşlar. Bu yüzden if it rains, Eğer yağmur yağarsa we will stay at home. Evde kalacağız. If she not come with us. Eğer bizimle gelmezse, bakın olumsuz bir cümle kuracakmışız geniş zamanda. Geniş zamanda olumsuz bir cümleyi nasıl kuruyorum ben she öznesiyle? If she doesn't come, fiilin birinci halini yazdım. With us. Eğer o bizimle gelmezse we will go by ourselves. Biz kendi başımıza gideceğiz. If we not see each other. Eğer birbirimizi görmezsek, geniş zamanda we ile olumsuz cümle kuruyorum. Don't'u getiriyorum. Arkasından fiilin birinci hali. If we don't see each other. Eğer birbirimizi görmezsek I will, yine will'den sonra fiilin birinci halini getirdim. I will come back home. Eve geri döneceğim şeklinde cümlemi ifade ettim. Ve yazılıya mükemmel bir şekilde hazırlanmış oldum. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.